Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere buradaki renklerimle çok güzel bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım.
Yeni başlayanlar bile bu modeli yapabilecek. Sakın kaçırmayın bu modeli. Benim en beğendiğim modellerden bir tanesi oldu. Bir miktar zincir çekerek model anlatımına geçiyorum. Modelimiz için 4 ve 4'ün katları sayısınca zincir çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Öncelikle başlangıç sıkılama zincirimi bir yapıyorum. Evet, başlangıç zincirimi bu şekilde yaptım. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde yaparsanız 4 ve 4'ün katlarına iyi denk getirirsiniz. Tam denk getirirsiniz arkadaşlar. İşte 4, 5, 6, 7 diye uzunca sayarsanız karışabilir belki. İçinizde karıştıranlarınız olabilir. O yüzden böyle 1, 2, 3, 4 deyip bu şekilde tekrardan başa dönerek yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi bana modeli anlatacak kadar bu parça arkadaşlar yeterli. Bunun üzerine modeli anlatacağım. Sizler yapacağınız şey boyutunda yelek mi, battaniye mi, çanta mı ona göre ölçün ve başlayın. Şimdi ilk sıramızda hemen şu ilk zincirden girip bir tane sık iğne yapıyorum. Bu benim birinci sık iğnem. İkinciden girdim, sık iğne yaptım. 2. Üçüncüden girdim, sık iğne 3, 4. Bu şekilde zincir boyunca sık iğnelerimi arkadaşlar kuracağım. Bakın şöyle sıra sonuna kadar sık iğnelerle gelelim. Zaten ilk 4 sıramızda böyle sık iğne yapacağız. 5. sırada modeli kurmaya başlayacağız. Ondan sonra her iki sırada bir modeli kuracağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bunu yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar zincir sonuna kadar bu şekilde sık iğnelerle geldim. Hemen bir zincir çekip geldiğim gibi yine sık iğnelerle döneceğim. Öncelikle şu ilk boşluktan giriyorum. Bir tane buraya sık iğnemi yapıyorum. Bakın şöyle. Sonra yanındakine sık iğne. Böyle geldiğim gibi bütün sık iğne boşluklarına bakın şuralara şuralara bütün hepsine sık iğnelerle batacağım. Bunu da sıra sonuna kadar yapıp sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Şimdi ben böyle iki sıra boyunca beyaz ipimle sık iğne yaptım. Aşağıdaki sayı neyse üstte de aynı sayıda yaptım arkadaşlar, hiç eksiltmeden. Şimdi ikinci sıranın sonunda yeşil ipimi alıyorum. Kaydırma yöntemiyle bakın şöyle ipimin içinden kaydırdım, sıkıştırıp bir tane zincir çektim ve diğer tarafa döndüm. Şuradaki ipi de arada böyle kaybederek kesmeden yok edeceğiz arkadaşlar. Yine bu yeşil ipimle de iki sıra sık iğne yapıyorum. Başlangıçta şuradaki sık iğne boşluğuna batmayı unutmayın. Birincisine böyle batıp sabitledim. Hemen şu ikincisine de batıyorum.
Ve yanındakine de batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğim. Kenarlarda ip kalmaması için de şunu arada birkaç sık iğne yürüttüm. Sonrasında kesip kaybediyorum ve yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da sıra sonuna kadar sık iğnelerle yapıp ben geleyim. Çok uzun olmasın video. Benimle beraber yapıyorsanız siz de aynı şekilde sıra sonuna kadar sık iğnelerle gelin. Sıra sonunda görüşelim. Sıra sonuna kadar geldim sık iğnesiyle. Şimdi bir zincir çekip tekrar döndürüyorum arkadaşlar. Geldiğim gibi de geri döneceğim. Böylece 4 sıra sık iğnelerle gidişimizi yapacağız. Sonra modeli kurmaya başlayacağız. İlk sık iğne boşluğuna mutlaka batıyorum. Yoksa eksilme olur. İlkine batmayı unutmayın. Sırasıyla bütün bu görmüş olduğunuz şuradaki boşlukların hepsine böyle batacağız. Şimdi bunu ben kamera arkasında hemencik yapayım. Video uzun olmasın. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar sıra başına kadar geldim. Sıra başında renk geçişimi yapıyorum. Diğer beyaz ipimi aldım. Hemen şöyle kaydırıp sıkılıyorum yeşil ipimle ve yoluma beyaz ipimle devam ediyorum. Bir tane zincir çektim. Dönüşü yaptım arkadaşlar. Şimdi burada artık modeli kurmaya başlayabiliriz. Buradan itibaren beni iyi izleyin. Şuradaki sık iğne boşluklarında arkadaşlar ilk başlarda tabanı kurarken dikkatli kurarsak üst sıralarda hiç sorun yaşamadan modeli kurmaya başlamış oluruz. Buralar çok önemli. İlk boşluğa batıyorum. 1, ikinci boşluğa batıyorum. 2, üçüncü sık iğne boşluğuna batıyorum. 3. Bakın buraya 3 tane sık iğne yaptım. Şöyle yapayım. 1, 2, 3. Şimdi dördüncüde hemen aynı renkte, kendinden aynı renkte olan şu ikinci sıranın beyazındaki bu kısımlardan sık iğne çıkartacağım. Şimdi size gösteriyorum bakın. 1, 2, 3, 4. 4'ü geçtikten sonra tam şu aradan bu şekilde giriş yapacağım. Tekrar göstereyim. Çıkardım bakın. Sayıyorum 1. Beyazları sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ile 5'in şu arasından böyle gireceğim. 3 tane sık iğneden sonra hemen yapalım. Bakın oraya girdim. Şöyle bir yukarı doğru ilmek çıkardım. Hemen arkasındaki sık iğneyi boş bırakıyorum. Yanındakine batıyorum. 1, devam ediyorum. 2, 3. 3 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Aynısını aşağıya da yapıyorum. 1, bakın bundan sonraki ilk 1, 2, 3, 4. Hemen 4 ile 5'in şu arasından giriyorum. Şuradakinin hizası oluyor arkadaşlar aynı zamanda. Oraları iyi ayarlayalım diye detaylı göstermek istedim. Şu sık iğnenin hizası buradan da 1, 2, 3, 4. Bakın şu kısım.
Buraya tutayım. Hemen oradan girdim. Sık iğne çıkardım. İlmek kapattım. Arkadaki bir tane boş kalıyor zaten. Bu sık iğnenin arkasında kalıyor. Yanındaki boşluktan devam ediyorum. 1, 2, 3. 3 sık iğne sonra tekrar burada yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Bakın 5. şu. Yani şunun tam hizası şuradaki sırada gelen sık iğnenin tam hizasındaki şu boşluktan girip buraya ilmek çıkartıyorum. Sık iğne yapıyorum. Arkasında bir tane sık iğne boşluğu kalıyor zaten. Devamında gelen şu sık iğnelerden 1, 2, 3. 3 tane yaptım. Aynısını yine buraya 1, 2, 3, 4. 4 ile 5'in arasından girip bu şekilde arkadan ilmek çıkarttım ve üstte sık iğne ile bağladım. Yanındakine batıyorum yine 1, 2, 3. Arkadaşlar bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum ben. Siz de gelin. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bakın. Geldim sonuncusunda yaptım. Zaten doğru hesapla, yani 4'ün katı olacak şekilde yaptıysanız geriye 3 tane sık iğne boşluğunuzun kalması lazım. Hemen sıradakine girdim 1, sıradakine girdim 2 ve sonuncuya girdim 3. Başlangıçtaki gibi bitirdim. Şimdi burada bir zincir çekip arka tarafına döndüm. Hemen buradaki görmüş olduğum bütün sık iğne boşluklarına sırasıyla batacağım. Önce şuraya batıyorum. Birincisine batmayı unutmayın. Böyle nerede bir sık iğne boşluğu gördüysem oraya batıp sıra başına kadar dümdüz ilerliyorum arkadaşlar. Mesela şunun da üzerine batalım. Bu şekilde bütün boşluklardan geçeceğiz. Sizler de geçeceksiniz. Bakın böyle sıra başına kadar görmüş olduğum bütün şu sık iğne boşluklarından geçeyim. Siz de geçin ve sıra başında görüşelim. Şimdi arkadaşlar sıra başına kadar ben bu şekilde geldim sık iğne ile. Sıra başında iki sıra beyazı tamamladığımız için yeşil ipe geçebilirim. Kaydırma yöntemiyle geçip beyazını da şöyle sıkıştırıyorum. Bir tane de zincir çekip ön yüzüne geliyorum arkadaşlar. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Yeşilimizle bu beyazların aralarına bakın şu kısımlara motiflerimizi kuracağız. Bakın şuraya, şuraya bu görmüş olduğunuz ara kısımlara modeli kuracağız. Şimdi bunda da şöyle yapıyoruz. Bir tane birincisine sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yeşille bir tane sık iğne yaptıktan sonra hemen şu kısımda orta kısma bakın. Tam şuraya, yani 1 2 tane sayıyorum. 2 ile 3.'ünün ara kısmına, yani buraya geçişimi yapacağım. Zaten sırada gelen şu sık iğnenin de hizasında bu var. Buradan sayabilirsiniz. İster buradan böyle hizalayın, ister 1 2 diye sayın.
Buna batarken 1, 2, 3, 4 diye geçmiştik. Yani 4 taneden sonra girmiştik. Burada da 2 tane sık iğneden sonra buraya gireceğiz. Hemen onu ben bir gireyim. Bu şekilde girip ilmeğimi aldım. Kapattım. Arkasında bir tane sık iğne kaldı. Onu geçiyorum. Yanına batıyorum. 1, 2, 3. 3 tane yaptım. Bakın yine ortaya denk geldim. Çıkartıp göstereceğim hemen size. Şöyle sayabilirsiniz arkadaşlar. Şu beyazlardan 1, 2, 3 ve 4. Bakın şu kısma. Ya da şuradan sayabilirsiniz. Şunların tam ortasına. Ben o şekilde ayarlıyorum. Göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Eğer yapabiliyorsanız bu şekilde battım. Hemen yanına batıyorum. 1, 2, 3 tane geçtim. Zaten artık belli ediyor arkadaşlar. Şu kısımda şöyle baktığımız zaman tam ikisinin ortası şu kısım oluyor. Buraya direkt girdim. Çıkardım, kapattım. Yanındaki sık iğneye battım. Bir sonrakine battım. 2 oldu. 3 oldu. 3 tane sık iğneden sonra bakın sırada yine yeşil kısım geldi. Şöyle bu yeşil kısmın tam ortası bakın şurası. Kendini zaten belli ediyor. Umarım net görünüyordur kamera. Buraya geçirdiğim yer benim gireceğim yer. Hemen oraya batıyorum. Buradan ilmek çıkartıp bağlıyorum. Bakın gördünüz, aralara modeli kurduk arkadaşlar. Buraları güzel kurduktan sonra devamı çok kolay geliyor. Bir üst sıraları altlara bakarak yapabilirsiniz. Yanındaki yere batıyorum. Bir sık iğne. Yanındaki yere batıyorum. Bir sık iğne. 3 tane sık iğneden sonra bakın tekrardan şu kısımda bir, ikincinin hemen ortasından yani yanından girip kapattım. Hemen 1, 2, 3 sık iğne sonrası buraya da aynısını yapıyorum. Ben bunu da yapayım hemen. Evet, yaptım. 3 tane de sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi kenarı göstereceğim. Başlangıçta bir sık iğneden sonra modeli kurmuştuk. Görüyorsunuz. Şimdi yine aynısını yapacağım. Bakın. Şurada 1, 2, 3, 4 tane sık iğne görüyorsun. Tam şu ortadan giriyorum. Şu sık iğnenin hizasından girdim. Çıktım buraya bir tane sık iğne. Zaten bir tanesi arkada kaldı. Beyaz sık iğnelerden bahsediyorum. Geriye de bir tane sık iğne boşluğu kaldı. Bunun da böyle içinden girip sık iğnemi yaptım. Baş ve son aynı olmak zorunda. Bizim de aynı oldu şu anda arkadaşlar. Şimdi bir zincirle dönüşümü yapacağım. Arka tarafa döndüm. Burada arkadaşlar dönerken Sık iğnelerle aynı hiçbir şey yapmadan birincisine battım. Gördüğüm her sık iğneye batarak başa doğru geleceğim. Sizler de öyle yapın. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra başına kadar sık iğnelerle geldim. Sıra başında yeşille artık işimiz bittiği için beyazı alıyorum. Hemen renk geçişimi yaptım. Bir tane zincir çektim arkadaşlar. Beyazla devam ediyorum. Artık model oturmaya başladı arkadaşlar. Şimdi biz artık beyazı beyazın hizasına, yeşili yeşilin hizasına yapacağız. İlk başta ne yapmıştık? 3 tane sık iğne yapmıştık. Aynısını yapalım. 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. Bakın zaten artık şunun aynısından üst sıraya yapacağım. Kendini bakın belli ediyor. Beyazda beyaz yere, yeşilde yeşil yere batıyorum. Beyazda bakın 1, 2, bakın şu kısım tam şunun üstü. Buradan böyle hizalayabilirsiniz. Bu kısma batacağız. Diğer önceki kısımları, yani buraları düzgün kurduysanız bundan sonrası çok kolay. Hemen yanındaki sık iğneye battım. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne yaptık. Sırada bakın bu kısım geldi. Şunun tam üstündeki şu kısma batıyorum ortaya. Bakın böyle. Yanına batıyorum. 1, 2, 3 sık iğne. Şöyle bir bakalım. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra hep aynı bu şekilde ilerliyor. Beyazlar beyazın üstüne, yeşillerin üzerinde yine yeşil gelecek. Alt sıraları düzgün ayarladıysanız üstü çok kolay gelir. Alta bakarak üstünü tamamlarsınız. Buraya kadar bu şekildeydi. Bundan sonrasında aşağılara bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi size modelin tamamlanmış hali. Bu modeli çanta yapımlarında, kırlent yapımlarında ve yeleklerde kullanabilirsiniz. Yine battaniye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok şık oldu. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Modelim hakkındaki görüşlerinizi yazarsanız çok çok memnun olurum. Ayrıca modelimi beğendiyseniz bir tane beğeni butonuna basmayı ve kanalıma da abone değilseniz abone olarak bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a